Herkese merhaba. Bir videoda yine birlikteyiz. Bu videomuzun konusu bilim kurgu, aksiyon tarzı bir e, film. Aynı zamanda işte gizemi de var kendi içinde. Justin Timberlake'in oynadığı Amanda Seyfried'le beraber Zamana Karşı In Time filmi. Film güzel bir film. Yani şu an puanı biraz düşük gözüküyor internet Movie Database'te ama bence o puanın yukarısını hak eden bir film. İzlediğimde de ben sevmiştim. Ee, güzel bir önerisi var. Yani ilk önce başlangıcında nasıl filmin konusundan da bahsedeyim size. Ee, yakın gelecekte artık ölümsüzlüğün çaresi bulunmuş ama herkese bulunmuş mu? Tabii değil. Yani aynı şimdi mesela yeni bir telefon çıkıyor, yeni sürümü herkes alabiliyor mu? Alamıyor. Öyle düşünmek gerekiyor. Ee, çok zenginler ölümsüzlüğün çaresini bulmuşlar ama artık zaman en değerli şey. İnsanlar zamanı satın alıyor çalışarak. Ölümsüzlerin sonuna kadar zamanları var, paraları olduğu için. E, para da artık geçmiyor yani şeyle, yani variyete, yani nasıl insan zengin artık. Zengin olduğu için zamanla ilgili bir problemi yok. Ama daha fakirlerin çalışması gerekiyor. Çalıştıkça kendilerine zaman ekleniyor. Yani para zaman olmuş, onu söyleyeyim. Paraları var diyorum, aklımız gene paraya gidiyor işte. Yapacak bir şey yok. Ee, bunu konu alıyor. Fabrika işçisi Justin Timberlake annesiyle işte orada çalışıyor. E, derken bir gün annesini kaybediyor. Ondan sonra olayları izliyoruz. Güzel bir hem aksiyonu var hem de bir önerisi var filmin. İyi zaman geçirmek için bence izleyebilirsiniz. İyi bir filmdir. E, tanıdık oyuncular da var başka. Olivia Wilde var. John Galecki var şeyden. E, komedi dizisi vardı ya. Big Bang Theory'den. Cillian Murphy de var. İlginç. Yani o da oynamış bu filmde. İyi filmdir. Ben öneri, öneri videosu olsun bu. Tamamını anlatmayayım filmi. Benden size öneri olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız böyle videoların devamı gelir. Siz de bana film, dizi önermek istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İyi günler dilerim.